Hayda.
Oğlum turp söyledim, ne oldu gelmedi bir türlü?
Çocuk almaya gitti ya abi.
İşte onu diyorum. Gitti ama gelmiyor çocuk.
Abi bayır tur böyle her yerde bulunmuyor ya.
Hem limon hem sumak dökün üstüne.
Baş üstüne abi. Bir de sumak arayacağız şimdi ya. Hay Allah.
Sevdim güzel kızını.
Bu gene çok içiyor, ne yapacağız?
Yok nazını.
Zıkkım içsin. Sen bir şey söylesene, seni dinler.
Benim derdim bana yeter Yıldız. Azem'im karakolda Yıldız. Uğraşamam şimdi bir de zerreyle falan.
Bu kadar keder yeter. Coşalım diyorsanız ey çekelim bakalım. Ey çek, ey! Dilber gelsin mi? Haydi bakalım. Alkışlarınızla Dilber. Hayda! Şöyle şöyle, şöyle şöyle. Belam olur beni aşk bulmaz. Beni bulan da hiç bana uymaz. Kendini bu kadar önemseme. Saat kırılsa vakit durmaz. Ben kendime geldim ama o nereye gitsin bilmiyorum. Alnımda yazım olmayanı tenezzül edip sen silmiyorum. Elinin tersiyle gitsin ya, avuç içinle dile inşallah. Gideni yolcu ederim ama kimseye etmem eyvallah. Ben kendime geldim ama o nereye gitsin bilmiyorum.
Tamam ya. Biraz yavaşlasam mı acaba?
Alnımda yazım olmayanı tenezzül edip sen silmiyorum.
Bugüne kadar yavaş gittik, bir yere varamadık. Bundan sonra hızlı gideceğim.
Alkolik olunca hızlanacağını mı düşünüyorsun?
Bu gece benim canımı sıkma İzzet. Nerede? Ha?
Kalp veremem ama şans veririm. Geri almasını da iyi bilirim. Kimsenin aklından gelemem ama iyi akıldan gelirim.
Ben kendime geldim ama o nereye gitti bilmiyorum. Alnımda yazım olmayanı tenezzül edipse silmiyorum. Elinin tersiyle gitsin ya, avuç içinle dile inşallah. Gideni yolcu ederim ama kimseye etmem eyvallah. Teşekkür ediyorum.